Arkadaşlar, profil fotoğrafımı değiştirdim YouTube'dan. Ama bir saniye bakalım. Bakalım birkaç level olmuşum. Rank değilim. Aynen 4 level ikinci ise. 42 Goyeli Pro. Şimdi YouTube'a gidelim arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz resmimi. Ama az görüyorsun. O yüzden Google hesabımdan bakmak zorundayım arkadaşlar. What the? Google hesabınızı yönetim diyor. Aynen. Göremiyorsunuz. O yüzden de google.com gördüğünüz arkadaşlar Discord'dan. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.